Merhaba arkadaşlar. Bugün eşitsizliklerde soru çözümü yapacağız. Logaritmik eşitsizliklerde. Şimdi bana verilen bir ifadede tabanım birden büyük ise üstündeki fonksiyonlar da aynı eşitsizlikteki gibi davranır. Ne demek istediğimi şimdi anlatacağım. Şimdi ne demiştik? Tabanın birden büyük olması gerekir. O zaman bana verilen bir bu soruda ben hepsini üç üstel bir şey olarak yazsam olur mu? üç üstel bir şey büyüktür üç üstel gx'ten. Doğal olarak bana bu, bu ifadeyi vermeyecek mi? Aynı şekilde yazıyorum. Sayfamı büyüttüm. üç logaritma, küçültelim biraz. üç x artı beş üç üzeri iki. Şimdi diyorum ki ben de eğer böyle bir ifade varsa üstündekiyle altındakini yer değiştirebiliyordum üstel ifadede. Değiştirdiğim zaman x artı beş, biraz daha küçültelim. Neye eşittir? Logaritma üç tabanında üç büyüktür kaçtan? dokuzdan. Bu elimde verilen ifade ne yaptı? bir yaptı. Ne kaldı? X artı beş büyüktür, büyük eşittir dokuzdan. Buna göre x artı beş büyüktür dokuzdan, x büyüktür dörtten. Yani en küçük kaç alabilir? Eşit olduğu için, küçük büyük eşit olduğu için dört alabilir. Geldim buradaki ifadeye. Eğer logaritma arasında toplama işareti varsa ben ne yapabiliyordum? Bunu çarpım olarak yazabiliyordum. Yazalım. Logaritma x artı iki x eksi üç. O da nedir? Küçük eşitmiş. Pardon. Silelim. Küçük eşittir logaritma altı. Şimdi ifadem ne? Buradan baktığımda diyor ki eğer a birden büyükse fonksiyon, yani verilen fonksiyonlar eşitsizlikle aynı davranır diyor. Şimdi bunun altında yazmıyorsa ne vardır? on. Bunun altında ne vardır? on. Yani buradaki a büyüktür bir mi oldu? O zaman ne yapacak? İçindeki fonksiyonlar da eşitsizlikle aynı davranacak. X artı iki x eksi üç küçüktür altıdan. Sonra ne yapıyorum? Geliyorum buraya.
X kare üç x artı iki x eksi altı küçük eşittir altı. Karşıya atıyorum altıyı. X kare artık yazalım. üç x artı iki eksi üç x artı iki x eksi x eksi on iki küçük eşittir sıfır. Buradan sonucum ne yapar? X eksi dört x artı üç küçük eşittir sıfır mı yaptı? Daha sonra x dörde eşit, x eksi üçe eşit. Bana sıfırdan küçük olan yeri lazım. Hemen şuraya yapıyorum. Eksi üç, dört. İşaretim ikisinde de artı olduğu için x'te. Buraya artı, eksi, artı. Bana ne lazım burada? Bu aradaki küçük eşittir olanlar lazım. Nedir? Eksi üç, eksi iki, bir, sıfır, bir, iki, üç, dört. Şimdi her şey güzel ama şöyle bir sıkıntımız var. Benim yukarıdaki verilen fonksiyonlarımın içi negatif olamaz. Yani bana verilen x artı iki büyüktür sıfırdan, x eksi üç büyüktür sıfırdan. Bu ne demektir? X büyüktür eksi ikiden, x büyüktür üçten. O zaman eksi üç olmaz. Çünkü bunun burayı eksi bir yapar. Eksi iki olmaz. Yine eksi yaptı. Eksi bir olmaz. sıfır olmaz. bir olmaz. iki olmaz. üç olmaz. Tek olabilecek değerim neymiş? dörtmüş. Cevabım nedir? Adana'dır. Geldik buraya. Aynı mantık üzerinden devam edeceğiz. Yapalım beraber. Bu bir dediğim şey nedir? Logaritma iki tabanında iki olarak yazabilir miyim? Evet, yazabilirim. Devam ediyorum. O zaman logaritma üç tabanında x eksi bir karşıda neye eşit olacak? ikiye eşit olmayacak mı? Evet. Ben bu ikiyi logaritma üç tabanında x eksi bir Logaritma üç tabanında üçün karesi olarak yazabilir miyim? Tabii ki yazabilirim. Ne yaptı buradan? Logaritma x eksi bir, tabii ki üç tabanında. Logaritma üç tabanında dokuz yaptı. Burası üç. Şöyle. O zaman bu içeridekiler, pardon, bu içeridekiler tabanlar büyük olduğu için sıfırdan x eksi bir büyüktür ne yaptı? dokuz. X eksi bir silelim. Eksi biri karşıya attım. X küçüktür on. Sonra bana verilen ifadelerin içlerinin sıfırdan büyük olması gerekiyor. Yani burada x'in dikkat etmem gereken sıfırdan büyük olması lazım. X eksi bir büyüktür sıfırdan, x büyüktür neyden? birden. Var mı sıkıntı burada? Bir de bana verilen bu ifadede şu ifadenin de sıfırdan büyük olması gerekir. Logaritma üç tabanında x eksi bir büyüktür sıfırdan. üç üst olarak attım. Yani isterseniz bunu şöyle yapabilirim. Ne yazamam da. Logaritma üç tabanında x eksi bir ne olarak yazabilirim? Logaritma üç tabanında bir olarak yazabilirim. Bunun değeri nedir? Sıfırdır. X eksi bir büyüktür birden, x de büyüktür ikiden. Benim en geniş kümeyi aldığım için değerlerim nedir? iki x ondur. Buradan alabileceğim değerler üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Kaç tane değer alıyormuş? bir, iki, üç, dört, beş, yedi. Hı. Bana neyi soruyormuş? Toplamını soruyormuş. En küçük üç alabilir. En büyük dokuz alabilir. Cevabım kaçtır? on iki. Evet, sorularımıza devam ediyoruz. Şimdi buradaki A ifadesi sıfır ile bir aralığında olacağı için bu yukarıdaki gx'ler ne yapacak? Ee, eşitsizlikte ters şekilde ifade edilecek. Yani ters, mesela büyükse büyükse küçüktür, küçükse büyüktür şeklinde. Nasıl olduğunu göstereceğim. Şimdi ben şöyle Logaritma. Logaritma bir bölü yedi iki x eksi üç x artı bir mi? Bunu ben ne olarak şu, şöyle yazabilir miyim? Logaritma bir bölü yedi üzeri bir bölü yedi eksi bir. Sakın, sakın ha eksi bir bölü yedi olarak yazma. Neden yazamazsın? Çünkü logaritmadaki buradaki fx fonksiyonu sıfırdan büyüktür. Sen burayı negatif yazamazsın. Daha sonra ne dedim? Yukarıdaki fx fonksiyonları ters ifade edilecek. Yani benim buradaki gx'im bu. Benim buradaki fx'im bu. Hemen yapıyorum. Gx eksi üç, x artı bir. Burası küçüktürse artık burası ne olacak? Büyüktür. Bunu artık eksi yedi üzeri eksi bir yazabilir miyim? Yani şöyle demek istedim. Artık yedi olarak yazabilir miyim ben burayı? Yazabilirim. Neden? bir bölü yedi üzeri eksi bir neye eşittir? yediye eşittir. Sakın ha karşıya atıp paydaları çarpıp işlem yapmıyoruz. Ne yapıyoruz? Buradaki yediyi karşıya atıyorum. iki x eksi üç, x artı bir eksi yedi, on yedi gibi oldu. Şunu silelim. yedi, x artı bir ne oldu? Büyüktür sıfır. Payda eşit. Şunu da silmem lazım. Pardon. Daha sonra ne yapıyorum? İşlem yapabilmek için paydayı eşitliyorum. yedi çarpı x artı bir, x artı bir büyüktür sıfırdan. Hemen çarpıyorum. iki x eksi üç. Biraz daha küçülteyim onu. yedi x eksi yedi x artı bir büyüktür sıfırdan. Devam ediyorum. Eksi beş x eksi on x artı bir büyük eşittir sıfırdan. Pardon, şu büyük eşittir nereden çıktı? Benim yaptığım hataları yapmayın. Bunları değiştiriyorum. Büyüktür, büyüktür. Çünkü burada eşittir gibi bir şey verilmemiş. Buradan hemen çıkartıyorum. Buraya eksi beş x eksi onu sıfıra eşitledim. X buradan eksi iki, kökleri çıkartıyorum. X buradan da eksi bir, eksi bire kesinlikle eşit olamaz.
Hemen sayı doğrumda yazıyorum. Eksi iki, eksi bir. İkisi de açık. Baktığım üzere ifademde hep ne? Eksi, eksi, artı, eksi. Benden ne istiyor? Sıfır büyük olduğu tarafı istiyor. Yani cevabım Bursa. Not. Evet, e, bana verilen logaritma fonksiyonunda g, gx demeyelim artık, oraya farklı bir şey diyelim. Buradaki fx'in sıfırdan büyük olması gerekir. Bu soruda niye almadık? Şundan dolayı almadık. Şimdi buradaki kökler üç, x artı bir büyüktür sıfır diye düşünelim. Tamam mı? X buradan üç bölü iki, x buradan eksi bir çıkacak değil mi? Ben bunu yazdığımda eksi bire üç bölü iki, yani birden büyük bir değer. Artı eksi koymama gerek yok. Neden? Çünkü benim buradaki aralığıma düşmüyor. Eğer düşseydi buna göre bir işlem yapmam gerekirdi. Ama aralığıma düşmediği için benim burada böyle bir işlem e, katmama gerek yok. Şıklarda Bursa olduğu için Bursa'yı işaretliyorum. Şimdi bana bir mutlak değer içinde x verildi ve bir sayı eşitse buradan x bir olabilir. X buradan ne olabilir? Eksi bir olabilir değil mi? Eşitsizlikler için de bu geçerli. Mesela x küçüktür birden ise eksi bir ile x bir arasında olabilir değil mi? Bunu biliyoruz. Bir tekrar etmiş olduk. Aynı şekilde ben ifademi eksi bir ile bir arasında olarak açtım. Sonra ne yaptım? Buradaki eksi ikiyi götürebilmek için her iki tarafa ne ekledim? Artı iki ekledim. Eklediğim zaman sol taraf artı bir, sağ taraf üç oldu. Daha sonra burası bir çarpma şeklinde olduğu için toplam olarak yazabiliyordum. Ln e'nin değeri nedir? birdir. bir artı ln x e, küçük eşit, e, küçük eşittir üç. Bu biri götürebilmem için her iki tarafa eksi bir ekliyorum. Ne oldu? sıfır ln x nedir? sıfır ile iki arasındaymış. Devam ediyorum. Ln x'in tabanı e olduğu için e üzeri sıfır x e üzeri iki şeklinde yazabilir miyim?
E'nin değeri nedir? iki virgül beş virgül bir şeylidir. Ben bunun e karesini aldığım zaman yedi virgül bir şey yapması gerekir değil mi? E üzeri sıfır birdir. X eşittir yediden. Alabileceği değerleri yazıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Kaç değer alabilir? üç, dört, yedi değer alabilir. Evet. Geldik buradaki sorumuza. Bana ne verilmişti? Yanda. Evet, geldik bir diğer sorumuz olan. Şuradan renk seçeyim. Biraz pembe tonu. Ee, bana diyor ki eşitsizliğin çözüm kümesi nedir? Şimdi çok basit olarak bir düşünelim. Ne demiştim? A x fx büyüktür A x G x. Eğer A büyüktür birden ise ne oluyordu? Ne diyordum? Fx eşitsizlikle aynı davranır diyordum değil mi? Aynı mantık. Şimdi buradaki ifadeyi dört üzeri iki x artı üçü çarpım şeklinde olarak yazabilir miyim? Yazarım. Küçüktür. Kaçtan küçük? dörtten küçük. Burası ne yaptı? iki x artı altı dört üzeri bir. Ne dedim? Buradaki a sıfırdan büyük mü? Büyük. Sıfırdan büyükse ne yapıyordum? Yukarıdaki gx'im ve fx'im tabandan farklı. Fx'im ve gx'im yukarıdaki ne oluyordu? Tabandan farklı demeyelim de yukarıdaki gx'im ve fx'im bana eşitsizliğim gibi davranıyordu. iki x artı altı küçüktür birden, iki x küçüktür beşten, x küçüktür eksi beş bölü ikiden. Şurası karşıya attığım zaman eksi beş yapar. Yani cevabım ne gelmesi gerekiyor? Eksi beş.
Şimdi geldik son sorumuza. Son sorumuzda arkadaşlar bir dakika. Ben buradaki bir bölü üçü üç üzeri eksi bir olarak yazdım. Buradaki yirmi yediyi de üç üzeri üç olarak yazdım. Bunun nedeni nedir? Benim pozitif bir taban istememdir. Pozitif bir taban alırsam ben eşitsizliklerle aynı davranabilirim, değil mi? Geldim buraya. Yazdıktan sonra baktım tabanı birden büyük, sıfırdan büyük mü? Büyük. O zaman ne yapıyorum? Sıfırdan büyük olduğu için şurayı silelim. Eksi gibi algılanmasın. Ne oldu? Hı. Eksi gibi algılanmasın. Yukarıda eksi bir ile bugün ne varsa geliyor başımıza. Bugün e, eksi bir ile x artı ikiyi çarpıyorum. Eksi x eksi iki. üç ile x eksi ikiyi çarpıyorum. Çünkü x eksi iki verilmiş. Daha sonra buradaki çarptıktan sonra bunu karşıya attım. Burası ne yaptı? dört x. Bunu karşıya attım. Ne yaptı? dört. bir küçüktür x'ten. Cevabım neymiş? Cevabım Edirne.